Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugünkü gününüzde hepinize huzur dolusu, şeker tadında bayramlar diliyorum. Allah her birinizin evinize huzur, bereket ve en önemlisi sağlık versin. Sofralarınız her zaman bereketle açılsın. Bir daha Ramazan bayramınız kutlu olsun diyorum. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Sizleri tanıdığım için çok mutluyum. Bana destek olduğunuz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Ve geçelim şimdi videomuza. Bugün sizlere bu şekilde yılbaşı çiçeklerimle ve begonya çiçeklerimle geldim. Minik çiçeklerimle geldim. Bu minik kızlarımıza birlikte kür vereceğiz. Hangi kür karışımı yapacağım sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha önceden hiç paylaşmadığım bir kürdü. İlk önce bir litrelik dinlenmiş suyumuzu alıyoruz. Suyumuz özellikle iki veya üç gün dinlenmesi gerekiyor arkadaşlar. İçine hidrojen peroksit katacağız. Yani oksijenli su. üç faiz oksijenli su katıyoruz. iki damla tentürdü iyot yaralarımıza sürdüğümüz, pansuman yaptıklarımız arkadaşlar. Ben bilmiyorum doğru şekilde söylüyorum mu, tentürdü mü, tentürdü mü o kadar bilmiyorum. Yani siz anlamışsınızdır. Yaralarımıza sürdüğümüz iyot. Bu şekilde iki damla koyuyoruz. Lütfen ölçülerimize dikkat edelim. Çok dikkat etmemiz gerekiyor bu kürleri yaparken. Bir çorba kaşığı da şimdi oksijenli suyumuzu katacağız. Hidrojen peroksit. Ben geçen bir video paylaşmıştım. Bazı takipçilerim yazmış, ne kattın içine, adını söylemezdin. Söylüyorum arkadaşlar, hidrojen peroksit yani oksijenli su, üç faizli oksijenli su. Bir çorba kaşığı katıyoruz ve bu karışımı iyice karıştıracağız. Evet, şimdi kaşığımızı alalım. Bakın bu şekilde çok zorlanıyorum. Sizler için hepsini detaylı paylaşacağım arkadaşlar, inanın. Şimdi bu karışımı iyice karıştıracağız. Birbirine karışması gerekiyor. Bu karışımı yapraklarına da püskürtebilirsiniz çiçeklerinizin. Köklerinden de besleyebilirsiniz. Tüm çiçekler için aynı şekilde geçerlidir. Orkideler için çok faydalı bir kürdü. Sardunyalar için, menekşeler için çok faydalı bir kürdü. Bu kürle ben ayda bir kere salon çiçeklerimi suluyorum arkadaşlar. Menekşelere iki üç çorba kaşığı veriyorum nemli bir toprağına. Orkidelere bir çay bardağının ölçüsünde veriyorum. Hava köklerinin üzerine püskürtürüm, yapraklarına püskürtürüm. Salon çiçeklerimizin nemli bir toprağına veriyoruz. Sardunyalarımızın yaprağına da püskürtürüm. Toprağından da besliyorum. Bu şekilde Küçük çiçeklerimizi azar azar veriyoruz arkadaşlar. Bir çay bardağının ölçüsünde yok. Bir bardağı ben üç çiçeğe vereceğim. Gördüğünüz gibi her tarafından azar azar ıslatacağız, nemlendireceğiz. Direkt çok vermemize de gerek yok. Kürü hep bu şekilde nemli toprağına vermemiz gerekiyor. Her tarafından iyice azar azar vermeniz gerekiyor ki köklerinin hepsi emebilsin. Bu kızımıza da verelim. Afiyet olsun. Hepsini ben bu şekilde doğal yollarla besliyorum. Bu çiçeğime, yılbaşı çiçeğime vermeyeceğim. Çünkü bakar mısınız toprağı ne kadar kuru. Bu şekilde direkt kuru toprağa biz kür verdiğimizde çiçekler strese giriyor. Köklerinden kaybedebiliyoruz ve gövdesinden sararmalar oluyor. Yaprakları dökülmeye başlıyor. Bir şekilde bizlere bildiriyor arkadaşlar stres geçirdiğini. Dün bir takipçim bana bir yorum yazmıştı. beş yılda bir yılbaşı çiçeği dikmiştim dedi. Ama bir türlü büyümüyor diye arkadaşlar. Bakın benim bu yılbaşı çiçeğim iki ay olmadı dikeli. Yeniden sürgünler vermeye başladı. Çok küçük bir sürgünler vermeye başladı. Mart ayında dikmiştim. Bakar mısın? İki yaprak dikiyorum toprağa. Çok rahat bir şekilde kökleniyorlar. Bu yılbaşı çiçeğimi budama yapmıştım. Yılbaşı çiçeklere de budama da çok önemli. Bakar mısınız? Her tarafından yeni tazecik yapraklar çıkmaya başladı. Çok güzel gelişim gösteriyorlar. Begonya çiçeklerimi göstereyim. Bu begonya çiçeğim benim kanalımda var. Pembe renkli gül begonyasıydı. Bu begonyamı çocuklarım oynarken top top düştü arkadaşlar. Tüm dalları, yaprakları hep kırıldı, döküldü. Kırılıp döküldükten sonra ben bir hafta bekledim. Daha sonra saksı ve toprak değişimi yaptım. Yap, bu şekilde güzel yeni yapraklar çıkarmaya başladı. Köklerini saldı bayağı toprağa. Güzel gelişmeye başladı. Bu şekilde kırılan dalları atmadım, toprağa iliştirdim. Çok güzel tutmaya başladı. Yani bir türlü büyümüyor ama ne de ölmüyor. Yeni yaprak çıkarmaya başladı. Begonya çiçeği biraz nazlı bir çiçek. Bu begonya çiçeğim benim gül begonyası. Köklerinde yumrusu var. Patatesli begonyadı. Çelik olarak diktim. Çelikten yanından bir çelik çıkardı. Bu şekilde çok güzel bayağı büyüdü. İki tane de minnacık tomurcukları geliyor. Bakar mısınız ne kadar güzel. Toprağı kuru sulamayacağım. Çünkü saksısını değişmem gerekiyor. Küçük bardağa dikmiştim. Bu da annesi de arkadaşlar. Ben sizlerle hep paylaşanda söyledim begonya videolarımda.
Bu şekilde yumurlu begonyaları ben kışı buduyorum ve dinlendiriyorum kuru toprağın içerisinde. Çıkardım, temizledim yumurusunu, patatesini toprağın üzerine koydum ve azar azar nemli tutmaya çalıştım toprağını. Yeniden canlanmaya başladı. Bakar mısınız? Her tarafından ne kadar güzel sürgünler, filizler vermeye başladı. Çok güzel gelişiyor. Bu şekilde yumurlu begonyanı bakmak kolay. Yani ki kış aylarında sadece dinlendirmemiz gerekiyor. Ben şimdi sizlere çeliklerimi göstereceğim. Bakın bu şekilde bir sürü çeliklerim var. Bu begonyamı ben sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Büyük boyuydu. Çok güzel bir görseli var idi. Bilerek ceryanda koydum. Yani almadım ceryan olan vakti. Ceryanda yaprakları bozulmaya başladı. Saksı değişimi, toprak değişimi yaptım. Yeni yapraklar çıkarmaya başladı. Bu şekilde budadığım çelikler de atmadım. Suya koydum. Kökleri bayağı kalınlaştı. Bu çelikler kök atacaktı. Köklerini salacak arkadaşlar. Kök çıkaracak. Yeni yaprak çıkarmaya başladı. Görebiliyor musunuz? Suda yeni yaprak çıkarmaya başladı. Bir tane de tomurcuğu geliyor. Bunu biz koparmamız gerekiyor. Tomurcuğun bize şu an bir faydası yok. Bu şekilde kırılan dalları hep suda köklendiririm, dikerim, direkt toprağa dikerim. Bakın bu şekilde ikiye böldüğüm bir çelik de var. Bakar mısınız? Yaprak dibinden bir tane sürgün geliyor. Kökleri de, yani dalı da bayağı kalınladı. Kök diyorum pardon. Dalı da bayağı kalınladı. Bu daldan yeni bir kök çıkaracak yine. En çok sizlere ne göstermek istiyorum arkadaşlar? Bakın şimdi. Begonya çiçeklerinde bu şekilde bir yaprak. Yaprak kırıldı. Suya koydum. Güzel köklendi. Bu begonyamın yaprağı. Çocuklarım oynarken topla kırdığı yaprakları atmadım. Suya koydum. Yapraklardan güzel filizlenme, köklenme, kök saçak saldı. Bakar mısınız ne kadar güzel yavruları çıkmaya başladı. Bunu artık ben toprağa dikmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi her tarafından kökleri bayağı uzadı. Yavrular vermeye başladı suda. Bu da aynı şekilde çok güzel, bu yaprak da kök verdi. Küçük bir yavru geliyor. Şimdi nasıl göstersem net görünmesi için. Bakar mısınız? Küçük bir yavru geliyor. Bir tane yaprak güzel kök saldı. Yani begonya çiçekleri yapraktan da çoğalıyor. Bu şekilde çoğalım yapabilirsiniz. Sadece dinlenmiş suda bekletin. Yeniden köklenecek arkadaşlar. Gül begonyaların yaprakları kökleniyor. Bakımı çok kolay bana göre. Bugünlük de bu kadar olsun. Umarım faydalı bilgiler vermişimdir. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Yeni bilgilerle, yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Bayramınız kutlu olsun. Şeker tadında bayramlar.